Arabanın sesini duyuyor musun? Hı? Evet. Kahramanımız geldi. Ne oldu? Bu adam kurtarmaya çok meraklı biliyor musun? Ayşe'yi, Meliha'yı, şimdi de seni. Ama tabii bu sefer işi biraz karışık ve tehlikeli. Yani seni kurtarmaya çalışırken ikinizi de öldürecek. Şimdi bak şöyle yapıyoruz. Sizin 3 dakikanız var. Başarılar. Sakin. Sakin. Nerede kaldın sen ya? Hı? Bak Feride tam 40 gündür seni bekliyor burada. Aç kapıyı. Çık oradan, saklanma. 2 dakika 15 saniye sonra Feride'nin bağlı olduğu bomba bum.
Bence tabii sen bilirsin ama boşuna zamanını benimle tüketme.
Seni öldüreceğim. Kendi ellerimle boğacağım, duydun mu?
Kıbrıs'ta artık. Ben çünkü az sonra yola çıkıyorum. Ha, daha önce de söylediğim gibi adaya mutlaka bekliyorum seni.
Sen bir kadın katilisin.
Yo. Bak şu an kalbimi kırdın. Hiç öyle değil. Ben sadece Türk istihbaratının efsanesini memleketimde yaktığı canlar için cezalandırıyorum.
Lan çık hadi çık. Kapı arkalarında saklanma, gel. Gel.
2 dakikan kaldı. Yazık ki etrafındaki herkes gibi Feride de ölecek. Tabii sen hala benimle sohbet etmek istiyorsan hay hay. Ben 20 saniye kala çıksam da olur.
Feride.
<laughs> Aferin kahraman, aferin.
Feride! Feride! Allah kahretsin. Tamam kıpırdama. Kıpırdama. Sakin ol. Şş, tamam tamam biliyorum gördüm. Sakin ol. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Kurtaracağım seni, tamam mı? Merak etme. Kurtaracağım. Balta. Balta. Geliyorum hemen. Geliyorum, bekle beni.
Kahraman! Son 30 saniyen. Ben patlamayı izleyip öyle çıkacağım. Sana kolay gelsin.
Feride. Feride. Kelepçeyi kırmam lazım. Hareket etmeyeceksin, tamam mı? Hareket edersen kötü olur. Güven bana. Allah kahretsin. Kırılmıyor. Daha sert vurmam lazım. Gözlerini kapat. Derin nefes al. Ben sayınca. Hadi. 1. Başarırsın. 2. 3. Tamam. Gel, gel. Çık buradan, çık, çık.
Güzel. Feride. Feride. Tamam kalk. Bakayım bana bak. İyisin. Tamam. İyisin. İyisin, bir şey yok. Tamam iyisin, merak etme. Artık arkasında saklanacağı kimse kalmadı, tamam mı? Hesabını soracağım ondan. Tamam geçti. Geçti. Geçti.